Yatay sürtünmesi önemsiz düzlemde bulunan özdeş AB çarpışan arabalarının kütleleri eşit olan çocuklar kullanıyor. AB sırasıyla V1 V2 büyüklükteki hızlarla şekildeki merkeze esnek olarak çarpışıyor. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur demiş. Bakın arabalar özdeşlediği için kütleleri birbirine eşitmiş. İçindeki çocukların kütleleri de birbirine eşitmiş. Yani M üssü M üssü diyelim isterseniz. Bakın toplam kütleleri eşit olmuş oldu. Öyle değil mi? V1 V2 hızlarıyla merkeze esnek çarpışma yapıyormuş. Esnek çarpışmalarda momentum da korunur, enerji de korunur. Bakın bütün çarpışmalarda, patlamalarda momentum korunuyor. Esnek çarpışmada ekstradan enerji korunuyor, esnek olmayan da enerji korunuyor. Farkı bu olmuş oldu. Bir de şöyle bir durum var. Merkeze esnek çarpışmada eğer kütleler birbirine eşitse birbirlerinin hızlarını alırlar diyor. Dolayısıyla çarpışma sonrasında bunların kütleleri birbirine eşit olduğu için sonrasında o zaman birincisi ne yapacak? Sola doğru V2 hızıyla gidecek. İkincisi de sağ tarafa doğru V1 hızıyla gidecek. Yani birbirlerinin hızlarını almış oldular. Yön olarak da büyüklük olarak da. Bir de ne diyor? Çarpışmada toplam enerji korunur. Evet. Esnek çarpışmada enerji korunur diyoruz. Bir doğru oldu. 2. Çarpışmada toplam momentum korunur. Bütün çarpışmalarda momentum korunur. Esnek ya da esnek olmasın fark etmiyor. O yüzden 2 de kesin doğru olmuş oldu. 3. Çarpışma sonrasında A'nın B'ye göre hızının büyüklüğü. Bakın zıt yönde gittiği için birbirine göre hız büyüklükleri V1 artı V2 kadar olacaktır büyüklük anlamında. Çarpışma öncesindeki büyüklüğüne eşittir demiş. Bakın çarpışma sonrasında değil mi? V1 artı V2 kadar. Öncesinde zaten V2 artı V1 kadar diyecekti. Fark eden bir şey yok ki. O yüzden de birbirlerine göre hız büyüklükleri birbirine eşit olacakmış deriz. Üçüncüsü de doğru oldu. Cevabımız 1, 2, 3'ten Edirne olurmuş. Yatay sürtünmesi önemsiz düzlemde V büyüklükteki hıza sahip olan M1 kütleli buz hokeyi topu durgun durumda olan M2 kütleli buz hokeyi kalecisine şekil 1'deki gibi ilerliyor. Buz hokeyi kalecisi topu yakaladığında hızının büyüklüğü şekil 2'deki V üssü oluyor. M2 100 tane M1 olduğuna göre yargıların hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar yakaladığına göre esnek olmayan çarpışma olmuş oluyor. Birlikte hareket ediyorlar çünkü. Esnek çarpışmada ayrı ayrı hareket ederler. Enerji de korunur. Burada enerji korunmayacağı için, daha doğrusu esnek olmayan çarpışma olduğu için enerji korunmayacak. Ama momentum bütün çarpışmalarda korunuyor. Yani şunu yazabiliriz. İşte birinin kütlesi bunun kütlesi diğerinin 100 katıymış. O zaman buna 100M diyelim isterseniz M1'e M kadar diyelim. M çarpı V kadarlık momentumla geliyor. Kalecinin momentumu önceden yoktu. Eşit olmalı. Toplam momentum korunacak ya. 101M çarpı ortak hızla. Birlikte hareket ettikleri için ortak hız. Bu ortak hızla da V üssü demiş burada. Yani buradan bulabiliriz V üssünü. İşte V bölü 101 olacakmış. M'ler gitti mesela. V üssü hızımız başlangıçtaki hızın, topun hızının 101'de 1'i kadarmış. Yani V bölü 101'miş diyebiliriz. Hadi bakalım ne diyor birincide? Çarpışma sonrasında top ve kalecinin toplam momentumu çarpışma öncesinde topun sahip olduğu momentuma eşittir. Evet, momentum korunacak. Önceden sadece topun momentumu var. Sonra birlikte momentum olduğu için eşitlik sağlanır deriz. Birinciyi aldık. Zaten denklemi de oradan yazmış olduk. Sol taraftaki MV ilk momentum olmuş oldu. Sağ taraftaki ise son momentum olmuş oldu. Momentum vektör olarak da korunur. 2.
Çarpışma sonrasında top ve kalecinin toplam kinetik enerjisi çarpışma önceki topun sahip olduğu kinetik enerji eşittir demiş. Arkadaşlar esnek olmayan çarpışmalarda enerji korunmadığı için burada da enerji korunamayacak. Dolayısıyla bu anlamda eşit olamayacak. Attık. 3. V hızı 100 V üstüdür demiş. Hayır, V hızı 101 V üstü olmuş oldu. Yani buradan V'yi isterseniz içler dışlar yapıp şöyle yazabiliriz. 101 V üstü olmuş oldu. Mesela buna da yanlış dedik. Cevabımız yalnız birden Adana olacakmış deriz. Sürtünmesi yatay düzlem üzerinde bulunan ve namlusu yatayla teta açısı yapan top M kütleli mermiyi V büyüklükteki hızla fırlattığında topa bağlı olan yay en fazla x kadar geriliyor. Buna göre M ve teta niceliklerinden hangilerinin tek başına artma sonucunda x artar demiş. Yani şöyle arkadaşlar, top mermisi aslında patlama, birleşme, top mermisi atma fark etmiyor. Bunlar da momentum korunacak. Toplam momentum korunacak. İç kuvvet olmuş oluyor çünkü. Merminin kütlesi küçük m, hızı da v kadar. Topa da isterseniz büyük m diyelim. O da geriye doğru ne yapacak? Bir hız kazanacak değil mi? Ona da isterseniz V top diyelim. Şöyle bir hız kazansın. Bu M kütlesi V topun hızından dolayı bir enerjisi var. Yayı ne yapacak? Gelecek. Yani yayda bir enerji depolanmış olacak 1 bölü 2 kx kareden dolayı. Bu eşitliği yazacak olursak bakın top mermisinin yatayda momentumu M çarpı V çarpı kosinüs teta kadar. Bakın bunun momentum büyüklüğü geriye doğru topun tepme momentumuna eşit olacak büyüklük anlamında. Onun kütlesini büyük M demiştik topa. Hızına da V top diyelim. Değil mi? Bu buna eşit olacak bakın. O zaman biz burada işte V topu yani şu sağ tarafı arttırdığımızda yaydaki gerilmeyi de ne yaparız? Artırırız. Bu yüzden ne yapmamız lazım? Ya M'i artıracağız topun kütlesini, merminin daha doğrusu kütlesini, ya da merminin hızını artırmak lazım. Ya da buradaki açıyı azaltmak lazım. Kosinüs teta değeri açı küçüldükçe kosinüs değeri büyümüş oluyor arkadaşlar. Ona dikkat. O yüzden de M'i artırabiliriz ya da V'yi artırabiliriz ama teta'yı da azaltabiliriz. Dolayısıyla cevabımız M ve V'yi artırmak olmalı. Yani Ceyhan olurmuş deriz. Sürtünmelerin önemsenmediği yatay bilardo masası yüzeyinde özdeş KL toplarının sopayla vurulduğunda V büyüklükteki hızlarla banta çarpıp şekildeki V büyüklükteki hızlarla banttan geri dönüyor. Buna göre yargıların hangileri doğrudur demiş. Bakalım arkadaşlar, banta doğru hareket ederken K ve L'nin momentumları eşittir demiş. Şimdi bakın ikisi de eşit kütleli özdeş toplar sonuçta. İkisinde hızlı büyüklükleri birbirine eşit, momentum büyüklükleri aynı. Fakat yönleri tutmuyor bakın. Yönler de eşit olursa momentumlar eşit olurdu. Momentum vektörel büyüklük sonuçta. O yüzden birinciyi attık, olmadı. 2. Banttan yansırken K ve L'ye uygulanan itmeler eşit büyüklüktedir demiş. Bakalım. İtme dediğimiz momentum değişimine eşit. Dolayısıyla burada momentum değişimi ne kadarsa itme de o kadar olacakmış. Momentum değişimi normalde şu arkadaşlar, son momentumdan ilk momentumu çıkardığımızda vektör olarak buluruz. Ama ben bunu şöyle yazalım diyorum. İlk ve son momentum başlangıçlarını aynı yere taşıyacak şekilde alacak olursak bakın ilk momentumu sağa doğru mv, yansıyınca da sola doğru mv. Başlangıçtan aynı yere alırsak ilkin ucundan ikincinin ucuna çizilen vektör momentum değişimini verir. O zaman birincisi momentum değişimi 2mv kadarmış deriz. Ama ikinciye baktığımızda açı yaptığı için bakın çarptan da momentum mv kadar, yansıyınca mv kadar. Dolayısıyla değişim ilkinden ikinciye doğru çizilen vektör yön olarak aynı. Fakat aradaki açı 180 derece olmadığı için burası 2mv'den daha küçük bir değer yapacak. Tam değeri bilmiyoruz açıyı bilmediğimizden dolayı.
O yüzden de momentum değişimleri eşit olmadan itmeler de eşit olmayacak. Yani birinciye uygulanan itme daha büyük olmuş olacak ikinciden. Ama burada eşit büyüklüğe dediği için yanlış olmuş oldu. 3. Banttan yansırken K ve L'ye uygulanan itmeler aynı yöndedir demiş. Bakın ikisine dikkat ederseniz sol tarafa doğru itmelerin yönü, daha doğrusu momentum değişiminin yönü sola, momentum değişimi ne tarafa doğruysa bantın uygulanan itme de o yönlü olmalı. O yüzden de aynı yönlüdür deriz. Üçüncüyü doğru almış olduk. Bu anlamda cevabımız yalnız 3'ten Ceyhan olacakmış. Sürtünmesiz yatay buz pistinde durmakta olan M3 kütleli kıza H yüksekliğinden düşey aşağı yönde V1 büyüklükteki hızla M1 kütleli K kar topu H yüksekliğinden yatay yönde V2 büyüklükteki hızla M2 kütleli L kar topları fırlatılıyor. Buna göre kar topları kızağa çarpıp yapıştıklarında kızağın kazandığı hızın büyüklüğü M1, M2, M3, V1, V2 H nicekten hangilerine bağlıdır demiş. Arkadaşlar bakın düşeyde M2'de M1'de hız kazanacak. Öyle değil mi? Ama kızak sonuçta düşeyde hareket etmediği için düşey momentumu önemli olmayacak. Düşeyde hareket ettirmiyor. Yatay momentumlara bakacağız. Bakın M1'in yatayda momentumu yok, 0. M2'nin yatayda momentumu ise sağa doğru M2 çarpı V2 kadar şöyle bir momentum var. Kızağın da momentumu yok mevcut durumda, o da 0. Yani ilk başta momentum yatayda 0 olacakmış. Son durumda bakarsak yapıştıkları için M1 artı M2 artı M3 olmuş olacak, çarpı V ortak hızıyla hareket ediyor. Öyle değil mi? Bize ne diyor? Buna göre kızağa çarpıp yapıştıklarında kızağın kazandığı hızın büyüklüğü demiş. Yani ortak hızın büyüklüğü diyor. Neye bağlı diye sormuş aslında. Bakın burada götüren yok. Dolayısıyla M1'e bağlı, M2'ye bağlı, M3'e bağlı değil mi? Artı bir de V2'ye bağlı ama V1'e bağlı değil mesela ya da H yüksekliğine bağlı değilmiş. Bu anlamda cevabımız M1, M2, M3 ve V2'den Bursa olurmuş deriz. Hava direncinin önemsenmediği ortamda K noktasından yatay doğrultuda V büyüklükteki hızla fırlatılan X cismi hareketi süresince I büyüklükte itmeye maruz kalarak yere P büyüklükteki momentumla çarpıyor. X cismi K noktasından V'den daha büyük bir hızla fırlatılsaydı, yani mesela V yerine 2V hızıyla fırlatılsaydı diyor. I ve P niceliklerinin değişimi için ne söylenebilir demiş. Arkadaşlar itme, bakın itmeyi şöyle düşünebiliriz. Kuvvet çarpı süre. Ya bu cisme kuvvet olarak kim etki ediyor dersek MXG ağırlık kuvveti etki etmiş oluyor. T süresi de aşağıya inme süresi olmuş. Onu belirleyen ne? Aslında düşeyde yatay atış hareketinde düşeyde serbest düşme yapıyor. O yüzden buradaki H eşittir 1 bölü 2 GT karedeki T'yi soruyor aslında bize. Buradaki 2V hızına çıkardığımızda H ya da G değişmediği için süremiz ne yapmaz? Değişmez. Ağırlığı değişmedi, yani kuvvet değişmedi, süre değişmedi. O zaman cisme uygulanan itmemiz ne yapmayacak? Değişmeyecekmiş. Mesela Denizli ve Edirne'yi Edirne'yelim, değişmez olacakmış itme kısmı. Şimdi itme ne kadarsa momentum değişimi o kadar, fakat momentum değişimini sormuyor. Dikkat arkadaşlar. Eğer momentum değişimini sorsaydı ona da değişmez diyecektik. Yere çarpma momentumunu soruyor. Şimdi yere önceden V hızıyla yatayda çarpacaktı. Düşeyde bir hız kazanacaktı. Onun ne olduğunu bilmiyoruz. V üssü diyelim isterseniz. Şimdi burada bir bileşke hızımız var değil mi? Ama birazdan şu hızımız 2V olursa diyor. Daha büyük hızla fırlatırsak o zaman bileşke momentum da büyük olmuş olacak. Dolayısıyla yere çarpma momentumu ne yapacak? Artacak. Bu anlamda cevabımız Bursa olurmuş deriz.
Yatay sürtünmesi eşit bölümü tablo üzerinde bulunan 3M ve M kütleli KL cisimleri şekildeki konumlardan 3 ve V büyüklükteki hızlarla aynı anda fırlatıldıktan T süre sonra merkeze esnek olarak çarpışmaktadır demiş. Buna göre çarpışmadan T süre sonra KL cisimlerinin konumları aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar bakalım. Bu hızlarla gelip T süre sonra çarpışıyorlarmış. Şimdi 3 birim yol alırsa diğeri 1 birim yol alacak. O yüzden de ne yapsın? Buraya gelsin. Diğeri de şöyle olmuş olur. Öyle değil mi? Bakın 1, 2, 3 birim ön ucu yol alır. Bunda ön ucu 1 birim yol almış olur. Şimdi momentum korunacak. Öyle değil mi? Esnek çarpışma olduğu için enerji de korunacak. Tabii hız denklemi diyoruz biz ona. Hadi bu mantıkla bakalım. Merkeze esnek çarpışma diye belirtmiş. Momentum korunumunu yazalım. Sağa doğru 3m çarpı 3v'den 9mv momentum var. Diğerinin sol tarafa doğru m çarpı v'si var. Eşittir. 3m kütlenin çarpışmadan sonra hızını bilmediğimiz için ona VK diyelim isterseniz. Bilmediklerimiz yönünü artı alıyoruz çünkü. L'ninkine de m çarpı VL diyoruz. Onun da çarpışma sonrası yönünü bilmiyoruz. Birinci denklem bu olmuş oldu. Bir de ikinci denklemi yazalım isterseniz. İkinci denklemde hız denklemi. O da şöyle oluyor. V1 artı V1 üssü tabii ki vektörel olarak eşit olmalı V2 artı V2 üssüne diyoruz. Buna hız denklemi deniyor. İkinci denklem de bu. Birinci denklem bu da ikinci denklem. Bu iki denklemden soruyu çözeceğiz. Hadi yazalım hızları da. V1'imiz 3V kadardı. V1 üssü yani VK'yı bilmiyoruz, ona VK diyelim. Çarpışma sonrası hız olmuş oluyor V1 üssü dediğimiz. V2'miz mevcut hızımız sola doğru eksi ve yöne dikkat edeceğiz. Yönleri ters yazarsak soru gider. Artı L'nin çarpışma sonrası hızı, ona VL demiştik. Burada da VL diyelim. Bakın şu iki denklemden, yani yukarıdaki bu denklem ve şu denklemden soruyu çözeceğiz. Hadi o denklemleri biraz toparlayalım aşağıda isterseniz. Yukarıda m'ler ortak olduğu için hepsinde var. Onları bir atalım. Sağ tarafta 3 tane VK'mız var. Artı bir de VL'miz var. Eşit olacakmış 9V eksi V'den 8V olmuş oldu. Alt tarafta da bir tarafa taşıyalım şunları. Bakın VL'yi sol tarafa atalım isterseniz. O zaman VK eksi VL'miz burada eşit olacakmış. Bu 3V de sağ tarafa geçince eksi 4V mi yapar sağ taraf? Bakın bunları taraf tarafa topladığımızda VL'ler gitti. 1 artı 1 eksi. O zaman 4 tane VK'mız 8 eksi 4V daha 4V yapmış oldu. Yani VK'mız V olacakmış. Ve bunu bulduk. Birinde de yerine yazacak olursak diğerini buluruz. Mesela şurada bir yerde yerine yazalım. VK yerine V yazalım. O zaman burası ne yaptı? 3V. VL'ye de 5V mi oldu? O zaman VL'miz de 5V olacakmış deriz. Bakın ikisinin de hızını bulduk. İkisi de artı çıktığı için artı yönde gideceklermiş. Ve çarpıştıkları noktadan itibaren K V hızıyla gittiği için ve T süre geçiyormuş yine. Yine bir birim yol aldıralım. Diğeri 5V hızıyla gittiği için 5 birim yol aldıralım. Yani mavimiz bakın önceden neredeydi? Mavi şuradaydı. Şu kısım L buradaydı. Bunun ön ucuna bakalım. Sağa doğru 5 birim gidecek. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın en sondakine gidecekmiş. Öyle değil mi? En sondaki Adana gitti, Bursa gitti, Ceyhan kaldı, Denizli gitti, Edirne kaldı. Diğeri de V hızına sahipmiş. Yani kırmızı olan da sağa doğru 1 birim gidecek. O zaman bu diğerinin yerine gelmiş olacak. Sağa doğru 1 birim ilerleyecek. O da sağa doğru 1 birim ilerleyince, değil mi? Diğerinden ne kadar ya da soldan kaç birim ötede oldu? 1, 2, 3, 4, 5 birim ötede olacakmış. Buna bakacağız. Buradan bakarsak 1, 2, 3, 4. Evet, bu 5 birim ötede. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olurmuş deriz.
Sürtünmesiz rayın A noktasından serbest bırakılan M kütleli K cismi B noktasında durmakta olan 2M kütleli L cismine çarpıp yapışıyor. Buna göre cisimler çarpışma düzeyinde en fazla kaç H yüksekliğe çıkabilir demiş. Arkadaşlar tabii esnek olmayan çarpışma olduğu için enerji korunmayacak. Enerji korunumundan yapacak olsak çok rahat bulabiliriz aslında da enerji korunmayacağı için yapamayacağız oradan. Esnek olmayan çarpışmada momentum korunuyor. Yukarıdaki aşağı geldi bir hıza sahip olacak. Kütlelerini M'e 2M vermiş. Buna M diyelim isterseniz, diğerine şöyle 2M yazalım. Değil mi? Çarpıp yapışacaklar. Ortak kütle ne kadar yükseğe çıkar diye söylemiş. Bakın H yüksekten bırakılan yani MGH potansiyeli kaybedince aşağıda 1 bölü 2 mv kare kazanıyor. Yani H'tan dolayı V hızı kazanmış olsun. Tamam. Şimdi bu V hızı kazanacaksa çarpıştıklarında M çarpı V momentumu vardı K'nın. L'nin momentumu sıfırda duruyordu. Çarpışınca toplam kütle 3M oldu. Ortak hızımız da V ortak dersek bakın buradan V ortağı ne yapacağız? M'ler gitti, V bölü 3 bulmuş olduk. Şimdi V bölü 3 hızıyla ne kadar yukarıya çıkabilir diye soracağız kendimize. O zaman da şöyle yapabiliriz. Bu sağ tarafa denklemi altına bakın tekrar yazacak olsak 1 bölü 2 M çarpı 3M aslında M'i M'ler birbirini götüreceği için gerek yok. 3M çarpı V kare bölü 9 olmuş oldu. Burada o zaman 3M çarpı G çarpı H üssüne çıkabilir. Bakın bu enerji denklemini çözeceğiz aslında. Tabii şöyle yapalım. Şurada 3M'ler birbirini götürüyor. Onları hiç karıştırmayalım istersen 3M'ler. Mesela 1 bölü 2 yukarısı aşağı birbirini götürdü. M'ler de gitmiş oldu buralar. G'ler de gitmiş oldu. Değil mi? V kareler de gidecek. Ya da şöyle yapalım. Bir hadi gitsin V kareleri de atalım. Burası 1 bölü 9 çarpı H. 1 bölü 9 çarpı H eşittir. H üssü olmuş oldu. Yani H üssümüz 1 bölü 9 yüksekliğe çıkabilirmiş. Yani cevabımız Bursa olurmuş deriz.